Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda istenen videoyu çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte Sonic Exe'den kaçacağız. Nasıl bakıyor? Nereye gitsem oraya bakıyor arkadaşlar. Ben bayağı bir araştırma yaptım arkadaşlar. Modun adını da size yazacağım. Gerçekten çok zeki yapay zekası var. Sizi her yerde bulabiliyor. Tabii birkaç ayar yaptıktan sonra. Bakın mesela yine parkur modunu alalım. Nerede? Ha. Şimdi biz bu haritada bundan kaçacağız. Şuna bakın ya. Bir de bunun jumpscare'ı falan da var. Şimdi geliyor bakın. Oo. Bakın önümüze gidip geçip bir de dalga geçiyor. Oo. Ah. Kaçamadık. Bakın hem jumpscare'ı de göstermiş oldum. Şu şekilde. Gelecek bu arada. Catnap gibi değil arkadaşlar. Bak adım sesleri geliyor. Orada orada gördünüz mü? Direkt geliyor. Zigzag koşmanız lazım arkadaşlar. Zigzag koşarak kaçma imkanınız olabiliyor. Ben mesela şöyle gidip böylece yapay zekası döndüğü için yavaşlıyor. Çabuk şuraya koşmamız lazım. Oh. Kurtulduk arkadaşlar. Şuradan geçelim. Şuradan çıkınca birazcık burada dinlenelim. Bakalım gelecek mi? Aynı zamanda bir test de edelim arkadaşlar. Modun adı da bu arada Pillar Chase 2. Böyle bir sürü şey var. Galiba peşi. Galiba bizi kaybetti. Neyse geçelim geçelim arkadaşlar. Bir anda gelebiliyor mu bu psikopat? Şuraya hatırladım ya. Şuradan geçiliyor mu? Acaba nerede? Uzun bir sürede görmedik şu an. En son şurada bak bize böyle baktı. Nerede bu?
Bakalım. Bu arada arkadaşlar bir dahaki video çok değişik bir video olacak. O yüzden mutlaka beklemeniz lazım. Çok böyle nasıl desem size tarif edemeyeceğim kadar karışık ve güzel olacak. Aklımda deli şeyler planladım. Bu arada hemen hemen gelmiyorken söyleyeyim arkadaşlar. Kanala like atmayı, pardon, videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsınız. Bu kapı açılmış. Abi o bu kapı açılmış. Buradan kim geçti acaba? Hiç gelmiyor ya. Bence o da beni arıyor. Ben de onu arıyorum. Şu an öyle bir diyalog geçiyor. Bakayım. Arkaya bakalım. Arkaya niye bakılmıyor? Allah Allah, nerede ya bu? Dur silip bir daha koyayım. Bu geliyor. Öldürdü. Öldürdü. Kaçamazsınız ki bundan. Bayağı zor. Yöntemleri öğrenmemiz lazım. Oha ama. O artık zigzag da koşturmuyor. Oh. Uçun. Gelmiyor. Tamam. Oh. O nasıl geliyor? Ayak sesleri geliyor şu an. Bir dakika, yoksa burada takıldı mı? Hı. Tamam. Lan bu kapı niye açık? Aa! Aa! Bu ne oğlum? Aniden gelişin ne? Tamam. Demek ki neyle karşı karşıya olduğumuzu öğrenmiş olduk. Gerçekten psikopat bir şey. Yani karakter aniden kapının arkasından jumpscare atabilir. Buna artık alışmamız lazım. Kaç. Aa! Geliyor. Hayır, bir de uzaktan da böyle simsiyah gözüktüğü için kısa boyu da var zaten. Kaçmamız lazım. Oy, bir fake atmışım var ya. An. Geri geri gidebiliyor. Bu nasıl bir şey? Yapay zekası çok iyi. Koş koş koş. Kapat. Kapat. Bak burada hepsi açmış ha kapıyı. Bayağı arıyor bu. Geziyor kendisi. Orada gördüm onu. Geliyor.
Vallahi geliyor. Aa! Oh, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Geliyor. Aa, öldüm galiba. Evet. Şu kapıyı açabilirsek. Ya. Lan bu nasıl bir yaratık ya? İlk defa beni bu kadar böyle korkutan bir karakter gördüm. Geneli çok korkunç. Geçelim şuradan. Amacım şuraya gidip orada nöbet tutmak. Buraya hiç geldiğini görmedim çünkü şu an. Biraz bekleyelim. Bu adamın bir sürü yaratığı var. Yorumlarda istenen şeyi gördüğüm için sadece Sonic.exe'yi tanıtacağım. Onun dışında diğerlerini de tanıtırım başka videolarda. Benim ayak sesimmiş bir an başka ayak sesi de. Kapılar açılmış bakın. Şu ne? Çalışmıyor. Galiba izimizi sildirdik. Bakalım. Şöyle. Buraya da üst katta onu çok gördük bence, değil mi arkadaşlar? Genelde bizi üst katta saldırdı. Basamadık. Şuraya bakalım. Yok. Şurada yok. Bir dakika, öncelikle şuraya bakacağım. Şuraya bakmadık. Böyle daha çok korkutmayı seviyor. Yakalamayı değil. O neydi lan? Ha. Bakalım. Acaba şey yapıyor mudur arkamızdan böyle gizli gizli ki? Nerede ki o şu an? Ben uçuyormuşum ben. Farkında değil. Burada da değil arkadaşlar. En son bizi burada öldürdü. Kapıları açmış zaten. Tetik üzerindeyim. İzleniyormuşum gibi. Açılmıyor. Buralardan gitmiş hep yani. Geziyor çok iyi ya. Gezmesi çok iyi. Galiba bak ben oraya keşfederken o da buradan... Aa! Gitmiş, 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 evet gel. Manyak, psikopat. Bu hep böyle gelecek mi ama ya? Oh! Koş. Arkama bakmayacağım. Tamam, bakacağım. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Koş. Lan bu ne? Aa! Git. Kapıyı kapat.
Oh, kurtuldum galiba. Asansör boşluğuna sıkışıyorum ama. Arkamda, arkamda, arkamda. Asansöre koş. Asansöre koş. Asansör yok. Hadi acele et. Aa! Git. Ya. Harbiden korkutucu bir mod ya. Harbiden. O havayı verdi bana ya. Çok güzel mod. Kim bilir diğer yaratıkları nasıl? Onun da videosunda belki bonus gösteririz. Ama şu anki konumuzun asıl şeyi Sonic Exe. Ah, öyle bir gerilim yaşıyorsunuz ki. Gördüğünüz zaten yumruk atıyorum. Yapışıyor, bırakmıyor. Yavaş yavaş gidelim. Galiba bir yerde bu şey pusu kuruyor, bizi izliyor, sonradan geliyor. Bakın. Hatta hızlı bir varlık. Allah! Benim git git git. Hayır. Yo. Evet, gerçekten de pusu kuruyor. Belki de şu an bizi izliyor olabilir yani bir yerde. Nasıl bir yapay zeka bu, anlamadım ki. Oh, oh! Lan git artık lan. Tamam, biraz uçacağım da. Çünkü bayağı az. Çık çık. Ne oldu, gelemiyorsun işte. Anca öyle dolaş. Ezik. Aa, aa. Gele gele, tamam tamam tamam. Tamam, gelme. Oh, oh, oh. Aa! Lan yanlışlıkla sildim, oha. Bir dakika, bir daha koyalım. Hayır, bu değil. Ay. Sen nesin ya? Döndürürseniz yavaşlıyor diyecektim. Oğlum bu ne? Ya bunu döndürmemiz lazım. Böyle düz koşarsak imkansız bunu. Bundan kaçmak yine geliyor psikopat. Hoppa. Aa bak. Evet, dönünce kaçmanın taktiğini buldum. Şuradan şöyle yavaş yavaş adımlarla koşacağız. Bakın, yoksa bir de üstüne dalga geç. Aa, fake demiyor.
Ne oldu, gelme. Açıyormuş kapıyı. Tamam, şöyle bir aksiyon. Oo. Manyağa bak nasıl drift atıyor. Oh, sanırım kurtulduk. Kurtulduk. Bence kurtulduk. Buraya hiç gelmiyor. Görmedim. Şu ne? Ay, birazcık soluklanalım arkadaşlar. Artık kapıdan jumpscare yemekten bıktım. Buraya gelmiyor zaten. Hafif bir soluk alalım. Şu anda şöyle bakalım. Bakın baldi falan var. Şöyle bir yaratık var. Şöyle Keloğlan devine benzet. Limon var. Şöyle bir şey var. Bu ne lan? Pianosaurus mu? Aşağıda mı? Aa, aa, aa! Ne yapıyor lan orada? Sıkıştın mı? Aa. Niye ben seni niye kurtardım ki ya? Lan ben ne yapıyorum? Tamam, çabuk kaçalım. Vakit kazandık uçmayla. Çünkü kaçamazdım ki şeyden dolayı. Kapat şurayı. Gelmez inşallah. Hayır, bir de dümdüz koşunca şey öldürmek de kalmıyor, bir de üstüne dalga da geçiyor, önümüze geçiyor. Şuraya geçelim. Şuradan geçilmiyor diyebilirim. Şey alışveriş yeri, ha, şurası şurası. Şuradan şuraya geçeceğiz şimdi, Cat'te gördüğümüz yere. Burası orası mı? Yani değil. Ha tamam. Şurası. Açılmıyor. Bura nere? Lan! Dayak yiyoruz, tamam. Şuraya da gitmeyelim. Buralara gelmiyor diye biliyorum. O yüzden biraz buralara dolaşmak istedim. Hayda. Ses çıkarmamamız lazım. Kayan ben. Tamam, herhalde yok. Bakalım. Artık çok şüpheliyim.
Belki de arkamda bile olabilir ha. Aa, bu hep buraya sıkışıyor ama. Bak kurtaralım. Kaçalım. Belki de oraya sıkışmış herhalde. Birazcık bug'ları var ama iş görür bence. Çok güzel bir mod. Siz de sevmişsinizdir umarım. Böyle garip garip şeylere falan yapıyor. Bayağı iyi. Bir de ben bunun bir modeline bakmak istedim. Şöyle bir bak bana. Böyle saçı falan. Güzel. Bir de gözlerinden kan falan akmış. Gayet güzel modeli var. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi videonun bonusuna gelelim. Tüm yaratıklara bakalım. Onlara kovalanmasın çünkü çok uzun sürer. Bu ne lan böyle? Adı neymiş bunun? Aa, o neymiş? Öyle garip bir şey. Bir de bakıyor. Siz nereye giderseniz oraya bakıyor. Çok güzel. Baldi var. O ne lan? Şöyle. Bir tane daha Sonic Exe var. Böyle garip. Bunun boyu uzun. Böyle bir yaratık var. Bu ne oğlum? Kahverengi. Böyle dikenleri var. Bu şey Minecraft'ta cave drevlere benziyor. Şu neymiş? Şöyle bir. Bu size videonun başında dediğim şey, merak ettim. Böyle kraliçe gibi bir şey. Aa, yok, yok lan, bu şeymiş. Adı neydi ya? Yorumlara yazın, bekliyorum. Merak ettim onu. Bu ne? Bu ne lan? Oha! Bu ne? Böyle garip bir tane pembe bir yaratık. Şöyle burada var. Bakın arkadaşlar. Mario. Bu ne var ya, Mario X'ydi, Mario X'e hatırlamaya çalıştım da. Bu ne? Godzilla mı bu? Aa, bu Man in the Suit mi? Godzilla dikenleri var. Oğlum çok, ben bundan biraz kaçabilir miyim? Kaç. Oğlum arkadaki şarkısı çok güzel. Belki videoda bulanık geliyor da arkadaki şarkı. Mükemmel. Bir tane artık Mario şöyle bir şey ses çıkardı lan. Dın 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 dın. Ses bir gitsin. Sonic X'e biliyorsunuz zaten. Springtrap. Bunu arkadaşlar bekleyin. Kesinlikle bekleyin. Bu bir dahaki bölümde gelecek. Çok kaçış videosu yaptım. 2 tane kaçış videom oldu. Genel ileride tanıtım gelecek. Güzel bir tanıtım bekliyor şey. Bekleyin. Zaten size diyeceğim. Videoda o şey konu, video konusu da oydu. Bir dahaki video gerçekten çok karışık, eğlenceli. Böyle manyak bir şey olacak. Böyle Springtrap var.
Böyle Keloğlan'daki deve benziyor dedim. Bu ne oğlum? Psikolojimi bozdu, bu ne? Bu domuz mu? Bir de konuşuyor, bir şeyler diyor. Limon. <laughs> Bu ne? Bu şey ya, Roblox'taki bir tane oyundu galiba. Pillar Chase. Roblox kapamadan önce keşke oynayabilseydim dediğim oyunlardan bir tanesi. Gerçekten güzel moddu. Siz umarım beğenmişsinizdir. Umarım bunun update'leri gelir, böyle hani kostümleri de gelir, böyle bayağı iyi olur o zaman. Animasyonlarda birazcık şey hani bir ayar yapmalı. Bir de şey çok takılıyor karakterler. O da bence NPC'nin şeyinden ya. Yani o bir sorun değil bence. O zaman ne diyelim arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoyu bekliyorum.